Beyler ben kaçtım. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyor bu be?
Leyla'ya.
Ha, Leyla'yı seviyor bu, biliyor musun?
Senden de hiçbir şey kaçmıyor be. Tabii seviyor oğlum. <laughs>
Dangoz amacık. Ne geliyorsa hep onun yüzünden geliyor başımıza bizim.
Ya bak arkasından konuşma çocuğun ya. Özünde iyi bir çocuk biliyorsun. Ulan o yurt günlerimizi hatırlasana. Az mı dayak yedi bizim için? Hatırlıyor musun? Çocuğun biri geldi sana böyle götten bacak. Dolu dolu piç dedi. Sen böyle kaldın. Bir şey yapamadın tabii şoktan. Onur geldi çocuğu bam gibi ağzını burnunu dümdüz etti.
Hatırlıyorum, dövdü.
Sonra okuldan uzaklaştırdılar. Bizim için.
Kardeşim benim be.
Kardeşimiz olma bizim. Çeto bizim bizden başka kimimiz var Allah'ını seversen ya. Ne dersen de iyi çocuk yani aslında özünde iyi çocuk.
Öyle.
Yalnız bunları Onur'un yanında konuşmayalım.
Neden?
Götü kalkıyor.
Haklısın.
Kardeşimiz olma bizim. Çeto bizim bizden başka kimimiz var Allah'ını seversen ya.
Selamünaleyküm. Onur Mümin, hayırdır gecenin bu saatinde mesele nedir?
Vallahi pek hayır değil Hacamat abi. Sana iki çift lafım var. Bak abi. Bu Çeto ile Sülo var ya. Onlar benim arkadaşım değil. Onlar benim canım. Onlar benim nefesim. Onlar benim ciğerim. Ben bugün yere düşsem onlar beni kaldırır yerden. Ben bugün üşüsem ateş, bugün yansam su olurlar bana. Yani demem o ki, dokunma arkadaşlarıma. Dokunma benim Süloma. Dokunma benim Çetoma. Eğer onların başına bir şey gelirse ben, bugüne kadar tek bir karıncayı incitmemiş olan ben, Onur, Allah'ıma kitabıma yemin ediyorum, seni üzer, çeker giderim, arkama dönüp bakmam bile.
Ya hakikaten şimdi sen beni üzecek ve çekip gidecek misin Onur Mümin?
Abicim öyle bir şey olur mu ya? Hiç çeker gider miyim? Ben seni üzer miyim ya? Ben sensiz bir hiçim. Sen olmasan beni köpekler yemez.
Estağfurullah. Oldu olacak bir de şarkı patlat. Haydi bakalım.
<laughs> İstersen abartmayalım abi ha? Şarkı delikanlı adamı bozar. Son iki, üç, dört. Entarisi ala benziyor, entarisi ala benziyor. Sizin için geliyor hep beraber. Şeftalisi bala benziyor, şeftalisi bala benziyor. Abi daha iyi, daha performanslı söylerdim de kürekliden tırsıyorum biraz.
Ya Onur Mümin merak ediyorum. Senin vücutta kemik var mı?
Abi şöyle söyleyeyim, benim kafa geçti mi vücut Allah ne verdiyse arkadan gelir.